Hah, Gülben geldiniz mi doktordan?
iki yüz gram vermiş abla. Besleyemiyorum ben bebeğimi. Yetemiyorum ona.
Gülben tamam, sen bir sakin ol. Şenur Hanım buyurun.
E, olmaz. Hastaneden geldik, olmaz.
Bir şey olmaz hadi.
Yok abla vallahi girmeyelim biz.
Allah Allah, ne olacak yani? Gıda takviyesiyle bir şeylerle hemen kapatırsın, iki yüz gram ne ki sanki?
Ben de öyle söyledim işte. Bir sürü gıda takviyesi var dedim. Üzme sen kendini, veririz toparlar dedim. Ama dinlemiyor.
Doktor dedi ki sütüm az geliyormuş. E, kalitesi de yaramıyormuş.
Üzme yavrum kendini. Mamaya başlarız, haftasına toparlar o kendini. Hem bebekler senden benden güçlüdür. Değil mi Safiye Hanım?
Evet, aynen öyle. Ben ona çok güzel mamalar yaparım. Sen hiç merak etme. Mis gibi yediririz. Esat nerede?
Mama almaya gitti. Dinlemedi beni.
Ha, iyi, iyi işte. Başlarız hemen. Değil mi?
Anlamıyorsunuz. Gerçekten beni anlamıyorsunuz. En önemli şey anne sütü. Bunu bile beceremedim işte ben. Diğer anneler altı ay emzirirken benim sütüm bir ayda bitti abla. En önemli şeyi bile veremedim ben kızıma.
Gülben tamam. Ben sana erik kompostosu yaparım. O çok güzel süt getirir. Tamam mı? Bir de ne yapalım? Bak şu yapamadığımız piknik var ya geçen. Hadi yarın hep birlikte pikniğe gidelim. Ha? Bir havamız değişsin. Şöyle bir temiz hava, birazcık dinlenelim güneşin altında çok iyi gelir hepimize. Ha? Senin gerginliğin de alır biraz.
Sütümü de arttırır mı?
Evet, sen gerilmezsen, rahatlarsan, bu kadar düşünmezsen artırır tabii kardeşim. Ha? İp atlarız. Ha? Çocuklar gibi ne güzel olur, eğleniriz biraz. Esat bize mangal yapar.
Yani sen iyi gelir diyorsan tamam.
Çok iyi düşündün sen bunu Safiye Hanım. Anlaştık o zaman. Biz gidelim de Esat merak etmesin o zaman.
Tamam, tamam. Bana bak, üzülme sakın kardeşim. Hiçbir şey olmaz. Herkesin başına geliyor. Tamam mı?
Dur anne.
Hadi.
Safiye, çok iyi idare ettin. Demek ki senden çok soğukkanlı, aklı selim bir anne olurmuş.
Oldum da Naci. Kardeşlerime bakarken öyleydim. Zaten başka bir şansım yoktu. Bir tek ben vardım yanlarında.
Çok şanslılarmış demek ki.
Yok, biz hiçbirimiz şanslı değildik. Ben mecburen o rolü üstlendim. Onlar da o kadarıyla yetindiler. Ama şimdi tabii her şey değişti. Artık bazı şeyleri kendi rızamızla seçiyoruz.
Safiye, sen bana kızıyor musun?
Evet. Yani bana sormadığın için kızıyorum.
Neyi?
Bir çocuk daha büyütmek isteyip istemediğimi.
Ama bu senin en büyük hayalindi Safi. Hatırlasana, orman evine torunlarımızın fotoğraflarını asacaktık birlikte.
Yine asarız Naci. Masal'ın fotoğraflarını asarız. Tomris'in çocuğu olduğunda torunlarımızın fotoğrafını asarız. Yine asarız.
Sen bayağı istemiyorsun. Kararlısın.
Ben artık büyütmek değil, büyümek istiyorum Naci. Kendimle, ikimizle ilgilenmek istiyorum. Bilmiyorum, çok mu kötü düşünüyorum ama.
Hayır değil. Değil. Saygı duyuyorum. Benim bu piknikle ilgili hazırlıklara başlamam lazım Safiye.
Naci,
Bayramlara da haber vermek lazım. Ben o işlerle ilgileneyim.
Bir gün bir çocuk eve de gelmiş, kimse yok açmış, bakmış hayır dolaba değil. Hayatına ne çok hırpalanmış, acısını hep aşktan çıkarmış, kırmış, kırmış ve kırılmamayı başarmış. Belki biraz, belki biraz beni sevseydin hallolurdu her şey, ben tutardım hep elinden, sarıp seni sarmalardım. Pamuk gibi insanım, belki biraz, belki biraz.